Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle e, nasıl bebek şeyi yapılır hemen gösteriyorum. Bebek e, kombini. Arkadaşlar tatlı yüz olanlar için söylüyorum. Tatlı yüz olanlar için böyle bir tane yüz. Eğer olmayanlar için de şöyle yüz yapabilir onlar da hemen. Bu yüzde yapabilirler. Ben tatlı yüz yapacağım. Şimdilik. Hemen kıyafeti de göstereceğim. Bir dakika. Yüz yapalım. Tatlı yüz olanlar yani kilitli yüz olanlar e, tatlı yüz yapabilirler arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni güncelleme gelmiş. Çok beğendim ya. Tatlı yüz yaptık. Şimdi e, alt olarak en aşağılara gidelim böyle. Bunu yapalım. Da durun bir dakika ben. Bu değildi. Nerede o? Burada. Bunu yapıyoruz arkadaşlar en aşağıda. Sonrasında da bir tane Barbie üstümüze yapıyoruz. Sonra geliyoruz e, buraya. Böyle şeyler gelmiş. Yeni bir şey gelmiş. Nerede acaba? Böyle bir şey gelmiş. Bebekle alakalı ama ben onu takmayacağım. Ben onun yerine şey takıyorum. Ki daha tatlı oluyor. Buna. Sonra buraya e, emzik gelmiş. Şu emziği alıyoruz. Yok değil bu. Buna emzik alıyoruz. Çantalara gidelim. Çantalara e, hemen bunu alıyoruz. Böyle kanatlı. Sonra buraya gidince burada zaten ilk başta varmış burada. Bunu aldım ben. Sonrasında e, buraya gidiyoruz ve buradan da bu önünü alalım. Böyle arkadaşlar size çok seviyorum. Kanalıma abone olun. Bay bay.